Bu zamana kadar hareket etmeyen iki tane coin, bir tanesi Ripple, diğeri Cardano. Bugün hareketlendi. Neden hareketlendi? Peki bu hareketin devamı gelecek mi? Goldman Sachs Ethereum için yeni bir fiyat adresi gösterdi. Peki neden ve kaça işaret ettiler? SEC bir tane Bitcoin ETF'inin karar tarihini erteledi. Birincisi, ETF'e yatırım yapmak acaba spot'a yarar mı? İkincisi, bu karar ne anlama geliyor? Fiyatları nasıl etkileyecek? Birazdan. Herkese günaydın. Tarihlerimiz 3 Kasım, günlerden çarşamba. Bugün FOMC'nin kararı gelecek. Bakalım acaba tapering, yani piyasaya Fed'in vermiş olduğu paranın azalması Kasım ayında mı başlıyor, Aralık ayında mı başlıyor? Bugün bunun cevabını almayı düşünüyoruz. Diğer tarafta Cardano'da çok acayip işler oluyor. Aslında olması gereken çok önce olmalıydı ama ne yazık ki bir türlü Cardano'ya sıra gelmedi. Bugün birçok altcoin'de kar realizasyonlarının yaşandığını görüyoruz. Ancak iki tane coin dikkat çekiyor. Bunlardan bir tanesi Ripple, diğeri ise Cardano. Cardano ve Ripple'da iki tane işbirliği var. Daha doğrusu bu zamana kadar Cardano'nun birçok işbirliğini veyahut da birçok duyurusunu almıştık. Ancak fiyat 2'nin altına sürekli sürünüyordu. Biz Cardano için ne diyorduk? Eğer Cardano 2 doların altındaysa bedava. Halen daha bu görüşümüzü koruyoruz. Cardano çok ucuz kaldı. Bugün birçok ileri gelen analistin en baş listelerinden bir tanesi olan Cardano bugün biraz daha hareketlenmeye başladı. Sizlerle bugün biraz Cardano konuşacağız. AVAX stratejimiz doğrultusunda ilerliyor. Ethereum dün tam nokta atışı yaptığımız yere geldi. Bir miktar geri çekildi. Ancak burada Goldman Sachs'in yeni bir Ethereum hedefi var. Birazdan haberlerle sizlerle okuyacağız. Ben daha fazla lafı uzatmayalım. Hadi bugün yine dolu bir bültenle karşınızdayız. İlk olarak bu sabah yine her zaman olduğu gibi endekslerle başladığımızda dün S&P'de ve Dow'da rekor kapanışlar vardı. Dow Jones ilk defa 36.000 dolar seviyesi, 36.000 seviyesinin üzerine çıktı ve bununla birlikte bu sabah Asya piyasalarında yine negatif bir görüntü vardı. Aslında Amerika'nın bu şekilde hareket etmesi tabii ki de finansal sonuçlar kaynaklı bir hareket olduğu için burası yerel bazda kaldı. Peki bu sabah vadeliler ne yapıyor diye baktığımızda vadeliler açılışında ise 30 ve 50'nin bir miktar aşağıya geldiğini, açılış öncesinde DAX vadelilerinin ve FTSE endeksinin hafiften de olsa bir negatif tarafta olduğunu görüyoruz. O yüzden saat 10-11 arası bu tarafın acaba ne tarafa çekeceği önemli. Yani eksiye mi gidiyoruz, artıya mı gidiyoruz?
Çünkü Bitcoin ve Ethereum hareketlerine baktığımızda sanki piyasa biraz bugün kar alma isteğinde olabilir. En azından Fed'in kararlarını görmek istiyor olabilir. Neticede Fed bugünkü vereceği kararla bundan sonra bir yolculuğa girecek. O yüzden bugün stratejiler tekrardan yapboz olacak. Tekrardan yeni kararlar verilecek. O nedenle bugün çok sert işlemlerden ziyade olan işlemlere odaklanmak daha mantıklı, daha ihtiyatlı olabilir. Kimler için? Risk nötrler için. Ancak tabii ki de yüksek riski seven risk lover'lar dediğimiz bu grup işlemlere tabii ki devam edecektir. Ancak genel itibariyle konuşacak olursak, genel yatırımcı itibariyle konuşacak olursak bugün sanki biraz da piyasa kar alma isteğinde olabilir. Yalnız erken saatlerde, yani saat 11 gibi şuranın hareketine iyi bakmak gerekiyor. Bugün sadece Amerika'da veriler yok. Aynı zamanda TÜFE gelecek ki bizdeki TÜFE'nin, yıllık TÜFE'nin beklentisi %20.40'a çıkması ki burada bazı ÖTV kesintileri olmuştu. O yüzden %20'lik bir beklenti olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra Avrupa'dan, Euro bölgesinden işsizlik oranları gelecek ve Amerika'dan PMI'ler gelecek, hizmet PMI'ler, hizmet ISM'ler gelecek ve en önemlisi de saat 21'de Fed'in faiz kararı, saat 22.30'da da Powell, yani Fed Başkanı Powell'ın konuşması gelecek ki şurası 22.30 bizler için daha önemli. O yüzden bugün biraz geç saatlerde yatacağız gibi duruyor. Devam etmek gerekirse bugün ekonomik takvimimizde, kripto para ekonomik takvimimizde neler var diye baktığımızda birincisi bugün ayın 3'ünde çok önemli bir veri yok. Fakat yarın IconX'in 2.0 mainnet yani ana ağ güncellemesi gelecek ve bunun yanı sıra yine ayın 5'ine de VET'in testnet'i gelecek. Devam ediyorum Huobi terminalimizde. Şimdi burayı biraz yaklaştıralım. Bitcoin son 24 saat içerisinde 64.200 dolar seviyesini test etti. Ancak 62.500'lere gevşediğini görüyoruz. Bununla birlikte Ethereum 4639 ile yeni rekor kırdı. Fakat buralarda çok kalıcı olamayarak 4474'e kadar gevşedi. Piyasa burada bir miktar kar aldı. Huobi Token 11.10'a çıktı. Yani 11'in tekrardan üzerine çıktı. Hatırlayacak olursanız bundan 2 gün önce Huobi'nin kendi Twitter sayfasını sizlere göstermiştik. Burayı takip edin eğer Huobi Token yatırımcısıysanız. Çünkü yeni olayların açıklanacağı müjdesi burada verilmişti. Ve geliyorum bu sefer de kantitatif olarak terminalimize. Çünkü trendin kuvvetini ölçen bu terminal o yüzden bizlere biraz da kriptonun kantitatif tarafını yansıtıyor. Bugün Bitcoin, Ethereum, Solana'nın bayağı trend kuvvetinin olduğunu görüyoruz. Bunun yanı sıra BNB, ADA ve Polkadot biraz yavaş kalsa da ADA ve Atom'un daha da yavaş olduğunu görüyoruz. Yine bir Axis, yani oyun token'ı olan Axis'in de yine trend kuvvetinin diğerlerine göre biraz da azaldığını söyleyebiliriz.
Peki altlarda neler diye baktığımızda Sushi, ARK, yani ön plana çıkan Sushi, ARK, AVAX, Litecoin'in olduğunu görüyoruz. Diğer tarafta negatif trendlerde ise en fazla dikkat çeken de Waves'in olduğunu söyleyebiliriz. Peki fiyatlamalar dışında bir de diğer konulara baktığımızda Amerikan 10 yıllıkları şu anda bizi rahatsız etmiyor, 1.55 seviyesinde. Yani burası kriptolara veyahut da diğer riskli varlıklara rakip olabilecek bir getiri şu an için sunmuyor. Dolar endeksi 94 seviyesinde, dolar Türk lirası ise 9.61'e kadar yükseldi. Bugün Türkiye'nin gündemi biraz kalabalık. Bakalım enflasyon ne gelecek? Acaba 20.40'ın da üzerine çıkacak mı? Merkez Bankası'ndan beklentiler neler? Neticede orada en son çok sert bir faiz indirimi gelmişti, 200 baz puan. O yüzden bugünkü enflasyon içeride dolar Türk lirasına da yön verecek. Bu nedenle acaba 9.5'lar kalıcı olarak geçilecek mi, geçilmeyecek mi? Bunun cevabını alacağız. Altlarda bugün çok önemli bir hareketin olduğunu görmüyoruz. Ada dışında birazdan adanın da haberlerini sizlere sunacağım. Ve XRP, Ripple artıyor, AVAX artıyor, Litecoin ve Stellar'ın arttığını görüyoruz. Bir de Maker'ın ön plana çıktığını söyleyebiliriz. Şimdi korku ve açgözlülük endeksi. Burada 76'dayız. Dün 73'lerdeydik ancak şunu da söylemek gerekirse açıkçası bugünkü fiyatlamalarda piyasa biraz da kar alma isteğinde olduğu için burası bizi biraz güncel olmayan bir şekilde bırakabilir. O yüzden ben halen de Avrupa'da vadelilerin açılış öncesindeki hareketlerini izleme taraftarıyım. Çünkü bazen korku ve açgözlülük endeksi bizi geç bırakabiliyor. Biliyorum birçok kişi buraya göre işlem yapıyor ancak burası bazen geç kalabiliyor. O yüzden Avrupa öncesi açılışa dikkat etmek gerekir ve bugün de bir de FOMC kararı olacağı için insanlar burada FOMC'yi görüp öyle karar vermek istiyor olabilir. DeFi'lerde kilitlenen para yine arttı. 253 milyar dolara ulaştı. Buna staking'i de eklersek 268 milyar dolar olduğunu görüyoruz. O yüzden DeFi'lere yönelik ilginin devam ettiğini söyleyebiliriz. Burada dün sizlere biraz staking'den bahsetmiştik. O bayağı insanların hoşuna gitmiş. Şimdi eğer DeFi'da stakelemek istiyorsanız, yani buraya kilitlemek, kendinize pasif gelir oluşturmak istiyorsanız burada staking'e bakabilirsiniz. Prime Pool'u ve Huobi Earnings'i inceleyebilirsiniz. Son olarak staking kampanyalarımızda yine XPRT, Solana ve Casper'ı görmekteyiz. Bunun dışında bir de aslında fonlama oranlarına bakmak lazım. Çünkü fonlama oranlarında bir miktar şiştiğini görüyoruz piyasanın. Mesela Bitcoin'in fonlama oranından bir başlayalım. Fonlama oranı demek burada türev piyasalardaki alımların ve satımların oranını gösteren bir oran. Şimdi artarsa burada alış kontratlarının arttığını, düşerse satış kontratlarının arttığını görüyoruz. Yani ilginin oraya doğru kaydığını görüyoruz.
Fakat son günlerde bakın burada çok sert bir artış oldu. Daha önce bu kadar sert arttığında ne olmuş? 66 binlerden 59 binlere kadar gevşedik. O yüzden bugünkü hani diyorum ya biraz beklemek lazım diye fonlama oranlarının şişmesi bize önümüzdeki 2-3 günlük süre boyunca eğer piyasaya yeni bir fiyatlama getirecek önemli bir haber düşmezse burasının bir miktar kar alış noktası olabileceğini bizlere gösteriyor. Benim açıkçası buradaki fikrim ne olurdu? Eğer bir trader olsaydım, bu ekranın önündeki değil arkasındaki kişi olsaydım. Şöyle yapardım. Açıkçası ben biraz daha Bitcoin'in kırılmasını beklerdim. Çünkü Bitcoin ve Ethereum'daki hareketler piyasanın gidişatını etkileyecek. Hem FOMC var hem de piyasada bir fonlama oranında şişiklik varsa ben burada kendime 1000-2000 dolarlık bir mesafe koyardım Bitcoin için. O benim sigortam olurdu. Oradaki kazanç bırakın gitsin. Çünkü bazen iki adım geri çekilmek gerekiyor. Traderların kafasını sıfırlamaları için bu strateji çok önemli. O yüzden fonlama oranları böyleyken bırakın 1000-2000 dolar piyasa hareketini göstersin. Ondan sonra ne yapacaksınız yapın. En azından o 1000-2000 dolar sizin bu esnada kaybınızı önleyebilecek sigortanız olur. Eğer piyasa yukarı da giderse ya ben alacaktım derseniz de boş verin. 1000-2000 dolar sizin aynı zamanda ödediğiniz sigorta primi olsun. En azından daha rahat girersiniz. Belki daha yüklü girersiniz. Belki kaldıraç girersiniz. O yüzden buradaki fonlama oranı biraz benim dikkatimi çekti. O yüzden ne zaman Bitcoin fonlama oranında şişiklik olsa burası geri çekiliyor. Siz de dikkat edin dilerseniz. Ve devam ediyorum. Facebook'tan sonra Microsoft da Metaverse dünyasına giriş yaptı. Kimle giriş yaptı? Teams güncellemeleriyle Xbox'a güncelleme yaptı. Şimdi burada Microsoft'un biliyorsunuz ki Teams'i sürekli kullandığımız ve Microsoft'un bütün ofis hareketlerini ve aynı zamanda bulut hareketlerini inceleyen grup. Ve Xbox'ta oyun hizmetleri veriyor. O yüzden yine aklımıza GameFi ve Metaverse geliyor. Microsoft'un da yine buraya adım atması önümüzdeki süreçte, hani 2 gün önce demiştik ya, Facebook girdi. Artık duyan duymayan, bilen bilmek istemeyen herkes Metaverse'ü öğrenecekti. Açıkçası bütün dünya devleri buraya evriliyor ve Metaverse'ün de açıkçası bu tarafa doğru evrilmesi önümüzdeki süreçte NFT'lere de yeni bir dimağ getirebilir. Arttırılmış gerçeklikle NFT'leri buluşturabilir ve bununla birlikte GameFi sektörünü alıp götürebilir. O yüzden Metaverse coinleri çok çıktı. Ben alayım almayayım diye karar vermek yerine nereden yakalayabilirim? Düştükçe alayım, portföyümü ufak fonlara ayırayım, her düşüşünde alayım. Seneye kadar önümüzdeki 5 sene boyunca belki de ben burayı tutayım demek daha mantıklı olacak. Şimdi geliyorum işin en güzel kısmına, Cardano'ya. Cardano bundan geçen sene Eylül ayında bir oylama başlatmıştı. Bu oylama bizlere Cardano community'si hakkında bir proje olduğunda bize buraya open source yani açık kodlu bir kaynak sunuyor. Açık kodlu kaynaklarda crowd'un yani topluluğun oylamasına ve oy çoğunluğuna bırakıyor. Ve şu anda baktığımızda şu anda bizler yine Cardano'daki bu oylamanın yeni bir projenin geleceğini görüyoruz. O yüzden yeni bir fonlama, yeni bir fon yaratma Cardano'da söz konusu olabilir ve bu da açıkçası bir community üyesi tarafından dağıtıldı ve bununla birlikte yeni bir projenin de oylama sonucu burada gerçekleşti. Ve şunu da söylemek gerekirse 3 Kasım'da yani bugün Cardano'nun SpinAda dediğimiz Cardano'nun varlıklarının blok zincirde güvenli işlemlerini sağlamak için Zcash yani ZEC sizlere çok fazla önerdiğimiz ZEC tarafından geliştirilen ve ilk olarak Ethereum üzerinde uygulanan ZK Snark olarak adı verilen sıfır bilgi kanıtı protokolü bugün yani SpinAda.Cash Pancake'de listelenmeye başlıyor. O yüzden ADA hareketlendi. Bakın ADA burada belki de ilk kez hareketlenmeye başladı. Ama ADA'nın hareketlerinin biz çok sert olmasını bekliyoruz. Fiyat sıkıştı. Yatırımcıların <laughs> artık sabrı hani bıçak kemiğe dayandı. O yüzden ADA'nın bu anlamda Pancake'de listelenmesi belki bir katalizör olabilir. Ve devam ediyorum. SEC'in Valkyrie Bitcoin ETF'i ocağa ertelendi ve dolayısıyla bu aslında biraz bizim için olumlu bir haber. Çünkü ETF'lere yatırım yapmak Bitcoin'e yatırım yapmak anlamına gelmiyor. Hatta ve hatta çok çok dolaylı etkiliyor. Size bunu daha öncesinde ProShares ETF'leri listelenmeden önce de söylemiştik. O yüzden Valkyrie ETF'in ertelenmesi bizler açısından olumlu diyebiliriz. Bitcoin'i bugün aşağı çeken şeylerden bir tanesi piyasanın şişikliği ve FOMC sonucunun beklenmesi. Ve Bitcoin ETF'lerine giriş azaldı, altcoin'ler hareketlendi. Bu da nasıl kedi köpek coin'leri bu piyasadaki parayı bölüyorsa Bitcoin ETF'lerinin de piyasadaki parayı böldüğünü bizlere gösteriyor. Goldman Sachs Ethereum için 2 ay içerisinde %80 rally'e devam edebilir ve 8.000 doları görebilir. Ancak bunun tabii ki de alt senaryoları var. O da önümüzdeki süreçlerde enflasyonun hızlı gidişatına bağlanmış. Eğer enflasyon kopar ve beklentilerin dışına çıkarsa Goldman Sachs diyor ki Ethereum 8.000 doları görür diyor. Ve devam ediyoruz XRP ile. XRP de bugün hareketlenen coinler arasındaydı. Bu Sizlere hatırlarsanız dün şunu söylemiştik. GameFi, Metaverse derken bir de ödeme sistemlerinin hareketlenmesini bekliyoruz demiştik. Burada en önemli ödeme sistemlerinden bir tanesi de Ripple. Ripple, Suudi İngiliz Bank'le bir anlaşma yaptı ve burada Ripple'ın teknolojileri kullanarak açıkçası dolar bazlı anlaşmaları destekleyeceklerini söylediler. Yani Ripple yeni bir anlaşmaya Suudi Arabistan'da bir bankayla gitti. Dolayısıyla Ripple da bu anlamda hareketlendi. Ancak dava konusunda herhangi bir ilerleme daha yok. El Salvador'da 20 tane Bitcoin'den kazançlarıyla okul yapacaklarını söylediler. Burası halen de çok iyi olacak, hani gerçek olamayacak kadar iyi. Bitcoin'le okul yapıyorlar ama niye okul yapıyorlar? Zaten şu anda izleyenlerin aklına gelmiştir diye düşünüyorum. Ben az konuşayım, siz çok anlayın. Devam ediyorum Bitcoin'le birlikte. Bitcoin şu anda ben günlük grafikte logaritmikteyim. O yüzden Temmuz'un sonundan itibaren, yani 20 Temmuz'dan itibaren 29 binlerden başlayan kanalı aldığımda Bitcoin şu anda ne yaptı? Kanalın üst bandına değdi 66.500 ki bunu biz dillendirmiştik. Şu anda geldi kanal orta bandı 57.000'e, tekrar çıkmaya çalışıyor fakat bakın 19 Ekim'de, 16 Ekim'de, 25 Ekim'de ve 2 Kasım'da gördüğü tepeleri bir türlü kıramadı. Şurada bir sıkışma vardı. Bu sıkışmayı şöyle göstereyim. Yukarı yönlü kırdı fakat direncini kıramadı. Yani biz 63.600'ün üzerinde çıksak da kapanış yapamadık. O yüzden bugünkü kapanış önemli olacak. Zira 63.600'ün aşağısındaki kapanış yeniden bizleri 60.000'e kadar sürükleyebilir. Zaten fonlama oranlarına baktığımızda da fonlama oranları bizlere bir miktar şişikliğin olduğunu da gösteriyor. O yüzden hani 63.000'lerden alayım, buradan kaldıraç açayım demeyin. Bırakın kırsın. Orası dediğim gibi sizin sigorta priminiz olsun. Şimdi 4 saatliğe geliyorum. 4 saatlik zaten bakın şuradaki alandan kaymaya başladık. Bu anlamda biz bir Fibo çekelim, destek direncimize bakalım derseniz. Şimdi ben normalde Fibo'yu şöyle almam, en dibe alırım. Çünkü sarkmaları da ele alır. Yani Fibonacci bize zaten sapmaları gösterir. O yüzden kalkıp da burada destek direnç çizimi gibi değil, en dibe almanız daha yararlı olacaktır. Devam ediyorum. Bakın zaten böyle aldığımda da yine tepeleri dipleri yakaladım. Bakın mesela 29 Ekim'deki tepeyi yakaladı ve aşağı yukarı 2 Kasım'daki açılış ve kapanış fiyatlarını da bu anlamda yakaladı. 62.900'ün aşağısı sarkarsa zaten 63.000'deyiz. Burası 61.780, 60.600 ve 60.000'lere doğru hareket sağlayabilir. Geçiyorum Ethereum'a. Daha zaten dün konuştuk. Ne dedik? Burası üçgen kırılım yapacak. Üçgen kırılım yaparsa 4606'ya gider dedik. 4640'a gitti. Bu kadar da sapma olsun. Burası da bizim nokta atışımız olsun. Şimdi Geldiğimiz nokta çok önemli. Tamam, buraya kadar çıktı. Belki kaçırdınız. Her zaman biz kaçırdık ne yapalım diyenler oluyor. Ama bakın burası orta bandı kıramadı. Geri çekilmelerde 4517'ye kadar gevşedi. Hatta ben yeni bir Fibonacci çizmek istiyorum. Tepeden dibe, çünkü biz bir yükselişteyiz. O yüzden düşüşler bizim için bir düzeltme. O yüzden Fibonacci böyle çizilir. Kalkıp da şuradan şuraya Fibonacci alınmaz. Devam ediyorum. Şimdi bir günlüğe geleceğim. Günlükte bizim bu anlamda 4620'den geri çekildik. Bakın 4460'tan 14 günlük yani yarım aylık 2 haftalık dema geçiyor. O yüzden Ethereum biraz burada hareketini yapsın. Tekrar geliyorum, rakam aklımda kalmadı. 4470. 4470'ler zaten bizim Fibonacci seviyelerimiz ve 29 Ekim'de gördüğümüz tepe noktamız. Bu anlamda biraz buraya gelsin. Akabinde zaten Bitcoin'e de bir bakılır. Düzeltmesini nerede bitiriyor diye bakılır. Ancak Ethereum açısından şu anda biraz daha zayıf bir görüntü var. 4 saatlikte de bakın Evening Star oluşmaya başlamış. 4 saatlikte ben mum formasyona bakmam ama hani desteklemek için artık <laughs> nereden bulursam diye söyleyeyim. 4470 bu anlamda Ethereum'da mümkün gibi gözüküyor. Bırakın gelmedi mi? 4640'ı orta bandı kırsın. Dediğim gibi burası sizin priminiz, sigorta priminiz olsun. BAT'a baktığımızda Basic Attention Token 1.46'lara kadar hızlı bir çıkış yaptı. 95 sentlere kadar, 96 sentlere kadar gevşedi. Bu açıdan geri çekilmelerde BAT 98.5'un üzerine tutunduğu müddetçe alışlara bakın. 98.5 1.07 git gelini yaşıyor. Ve devam ediyorum AVAX'ta. Dün geldik, kanal alt bandına değdi. Şimdi 71'e kadar çıktı. 72.5'larda bir önceki tepesi var. Buradan belki biraz sarkabilir. En azından 72.5'u kırsın. AVAX açısından bu şekilde konuşmak daha yararlı olacaktır. Ancak halen daha bu anlamda AVAX'ta yukarıda 89 ve devamında AVAX'ın 118-120 bölgesine gelmesini beklediğimizi sizlere 10-15 gün öncesinde zaten belirtmiştik. Şimdi geliyorum ADA'ya. En çok merak edilen konulardan bir tanesi. ADA'da bakın düzeltme yine dip yaptı ve buradan devam etti. Ancak 3 Eylül'den itibaren gelen alçalan trend ADA'da 2.11'den geçiyor. 2.11'i kırmazsa en azından kısa vadeli portföyünüzü vadeye vermeniz gerekir. Kısa vadeli kalan kısmında kar realize edebilirsiniz. Veyahut da 2.11'i kırmasıyla birlikte zaten artık burası bir hareketlenmesi bekleniyor. Belki de satışlar burada stoplanacak, lik olacak, likidasyona uğrayacak. O yüzden 2.11'i umuyoruz ki bugün artık kırar ve bir şekilde ADA artık 2.60'lar ve ardından 3.15'leri görecektir diye tahmin ediyoruz. Ve geliyorum Ripple'a. Ripple her ne kadar hareketlense de Şu sarıyla gördüğünüz ana majör alçalan trendimizi henüz daha kırabilmiş değil. 1.23'ü kırarsa burası hareketlenir. 1.41'e doğru gider. O yüzden Ripple'da bakın günlükte yüzde R dışında aşırı alıma geçen yok. Bununla birlikte 1.23'e değdik, iğne attık, geri çekildik. Henüz daha kıramadık. Bırakın kırsın, direncin yakınındayız. Burası size stoplatmasın. Bugün de yine sizlerle birlikte karşınızdaydık. Umuyoruz ki yarın tekrardan sağlıklı bir şekilde karşınızda oluruz. Yarın biliyorsunuz ki amamız var. Telegram grubumuza üye olur. Oradan soru sorarsanız beni etiketleyerek yarın videolu bir şekilde amamızı gerçekleştireceğiz. Bugün için şimdilik bizden veda. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.